Filenin Sultanları. Uluslararası kadın voleybol karşılaşmalarında ülkemizi başarıyla temsil etmeye devam eden Filenin Sultanları'nın hikayesi sizlerle. Her şampiyonada gururdan göğsümüzü kabartan, tüm Türkiye'yi kendine hayran bırakan Filenin Sultanları, otuz üçüncü Avrupa Kadınlar Şampiyonası'nı kazanmasıyla beraber son günlerde gündem oldu. Filenin Sultanları unvanını iki bin üç yılında Avrupa Şampiyonası sırasında alan milli voleybol takımımız, o sene karşılaşmaları anlatan T R T spikerleri tarafından takımın maçlarda gösterdiği efsane performans sonrasında bu unvana kavuştu. iki bin üç Avrupa Şampiyonası'nın milli voleybol takımımızı sadece Filenin Sultanı yapmakta kalmadı, o sene gösterdikleri performansla dünyanın da dikkatini çekti. İlk kez iki bin altı yılında Dünya Şampiyonası'na katılan Türk milli takımımız katıldığı şampiyonayı onuncu sırada bitirdi. Aynı zamanda takımımız Dünya Grand Prix Şampiyonası'na iki bin sekiz yılında katılıp yedinci sırayı alırken iki bin on yılında ise Dünya Voleybol Şampiyonası'nı altıncı sırada tamamlamasıyla tarihindeki en büyük derecelerinden birine imza attı. onuncu kez katıldığı iki bin on bir Avrupa Voleybol Şampiyonası'nda Avrupa üçüncüsü oldu. Bu dereceyle Türk milli takımı tarihinde ikinci kez Avrupa Şampiyonası'nda kürsüye çıkmış oldu. iki bin on iki yılının gelmesiyle beraber Filenin Sultanları ilk kez Olimpiyat oyunlarının sahnesinde yer aldı. Mayıs iki bin on ikide Ankara'da düzenlenen Olimpiyat Avrupa kıta elemelerinde oynadıkları tüm maçları kazanarak elli iki yıldır takım sporlarında olimpiyatlara katılamayan Türkiye, Londra'daki iki bin on iki yaz olimpiyatlarına katılma hakkını da elde etti. Türk milli voleybol takımımız olimpiyat oyunlarını dokuzuncu sırada bitirirken olimpiyat elemeleri sonrası Çin'de katıldıkları Grand Prix'te bronz madalyada kazandılar. iki bin on yedi yılında Türk milli voleybol takımının başına Giovanni Guidetti'nin getirilmesiyle beraber iki bin on yedi Avrupa Şampiyonası'nda üçüncü, iki bin on dokuz yılında ikinci olduk. iki bin yirmi yılında tekrar olimpiyatlara katılmaya hak kazanan Filenin Sultanları çeyrek finalde Güney Kore'ye elenerek olimpiyat beşincisi oldu. iki bin yirmi bir Avrupa Voleybol Şampiyonası'nda üst üste dördüncü kez yarı final biletini alan Filenin Sultanları yarı finalde Sırbistan'a üç bir yenildi. Üçüncülük maçında Hollanda'yı üç sıfır yenerek Avrupa üçüncüsü oldu. Filenin Sultanları Milletler Ligi'nde iki bin on sekiz yılında ikinci, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi iki yılında dördüncü, iki bin yirmi bir yılında üçüncü olduktan sonra iki bin yirmi üç yılı Temmuz ayında A B D'nin Teksas eyaletindeki Arlington kentinde oynanan maçta Çin'i üç bir yenerek ilk kez Milletler Ligi şampiyonu oldu. Aynı yıl Avrupa Kadınlar Voleybol Şampiyonası finalinde Sırbistan'ı üç iki yenerek tarihinde ilk kez Avrupa şampiyonu oldu.